Tek çekim kredi kartı alışverişini sonradan taksitlendirmek haram mıdır hocam?
Şimdi mesela şimdi tersten başlayalım şu manada. Yani tek çekim kredi kartı altın alışverişinde yapılsa direkt faize dönüşüyor. Çünkü tek çekim gibi görülse de oradaki tek çekim hemen hesaba geçmiyor.
Geçmiyor. Evet.
Yani bir müddeti var. Şimdi altın paradır. Para parayla veresiye olmaz. Buna riben nesiye denir. Faiz iki kısımdır. Ribel fadıl yani on bin, on bir bin lira fazlalık. Riben nesiye. Biri efendim altını alıyor, öbürü parayı bir ay sonra ödüyor. Burada da ne oluyor? Biri orada menfaate çabuk ulaşmış oluyor. Nesiye, veresiye. E, veresiye satış olmaz mı? Mallarda veresiye satış olur. Paralarda veresiye satış. Para mal değildir. Altın, dolar, euro, para mal değildir. Para parayla veresiye olmaz. Bu faiz olur. Din böyle kural koymuştur. Cuma günü cuma namazı kılınır. Cumartesi olmaz mı? Cumartesi olmaz. Neden? Bilmem. Ben onu bilmem. O itiraz merci ben değilim. O Allah Celle Celaluhu cuma namazını cuma günü kılacaksınız demiş. Şimdi burada da parayı peşin vereceksin demiştir. Peşin olacak, peşin verecek. Ha, şimdi bunun izahatları var. Var. Müstakillen bir saat boyunca bunu izah ederim. Ne olduğunu, riben nesiyeyi efendim ayrıntılı bir şekilde İslam ekonomisindeki bunun gerekçesini çok net olarak hepsi ulema bunu ortaya koymuştur. Delilleri var. Bizim sahamız bu. Akşama kadar buna çalışıyoruz. Ha, onun için burada tek çekim meselesiyle öyle kadar masum değil bu iş.
Yani çok genel bir soru.
Yani tabii yani tek çekim dediğin zaman mesela şimdi burada şöyle bir mesele de var Ahmet.
Şey gidiyor.
Yani mesela şimdi adam diyor ki e, efendim sen diyor e, bize diyor işte on bin lira e, veyahut da işte alışveriş yapıyor bin lira. Banka diyor ki ben sana bunu taksitlendireyim diyor. bin yüz lira taksit olarak öde diyor. Ondan sonra o satışı yapan da diyor ki olabilir diyor, yap diyor. Fakat burada ne oluyor? Şimdi o bin lirayı o ürünü satan mağaza alıyor. Şimdi bin, bin lirayı banka gönderiyor. Yani güya faize bulaşmamış gibi zannediyor ama o kart işlemi yapılırken o işlemde banka parayı bin lirayı gönderiyor. Bu sefer bin yüz lira efendim oraya yani bankaya faiz ödüyor. Yani bu kartlardan uzak durun. Ben size söyleyeyim. Yani ben bir tane kart kullanmıyorum. Kullanmam. Kullan, bir defa hayat yaşıyorum. Bir defa o cırt dediğiniz o faize bulaşırsın, haram bu. Gerek yok buna. Yani haramdan uzak durma. Bir defa hayat yaşıyoruz. Bir şekilde hayat bitiyor. Bir şekilde hayat bitiyor. Veya çok dikkat edin. Yani bunlar hassas şeylerdir. Faize ümmetin bulaşmayacak, tozu bulaşacak. İşte buradan bulaşıyor. Bir yerden bulaşıyor. Bir yerden burnunu efendim sokuyor. Yani mahvediyor.
Yani dikkat edelim. Mesele şaka değil. Hayat bir defa yaşanıyor. Yani bu haramlar dediğimiz basit günahlar değil bunlar. Onun için bu kart meselelerini ara ara konuşalım. Yani insanlar burada, biz bunları tek tek ayrıntılı inceliyoruz. Ne oluyor, ne gidiyor? Yani o kartlar meselesinde hele ki mesela bazı ciddi e, firmalar, efendim şubesi olan yerler, geçen birisi söylüyor, hocam diyor, yani o karttan işlem cırt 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 cırt, bin lirada bir lira, bin lirada bir lira, yani bir lira gibi görülüyor. Bin liralık işlemde bir lira gibi, iki lira gibi, daha fazlası var gibi böyle o kart Visa, Master iki tane zaten. Efendim Master, Visa. Bin tane kart çeşidi var. Önemli değil ki. O sistem önemli. Sistem Yahudinin elinde. Cırt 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 oradaki, affedersiniz tabirlerimi, onu adam yıllık diyor, ben bu sisteme diyor elli altmış bin liraya yakın para ödüyorum diyor. Yani bu bir ekonomi ya Allah aşkına. Yılda ödenen, Yahudi'ye verilen para efendim altı yedi milyar, kahrolsun Yahudi diyorsun. Cırt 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 veriyorsun parayı oraya. Yapma bunu ya. Yerli sistem kuruldu. Bilmiyorum ne oldu. İsmi ne yerli sistem?
Troy hocam.
Troy.
Evet, şu an bütün bankalar veriyor hocam.
Troy veriyor mu? Bak Troy.
Veriyor.
Reklam edelim o zaman bunu. Onu kullansınlar. Hiç olmazsa ülkemizin ekonomisine gitsin yani. Troy. Onu kullansınlar. Onu kullansınlar. Hiç olmazsa yani yani ülke ekonomisine gitsin. Benim param bana bana gelsin. Kendi bütçeme gelsin. Kendi hazineme gitsin ya. Niye Yahudi'ye parayı veriyoruz biz?
Evet.
Bu kart meseleleri çok hassas. Yani efendim orada taksitlendirmelere baktığınız zaman zannediyor ki ürün üzerinden taksit yapılıyor. Ürünle alakası kalmıyor. Ür, efendim, mağaza sahibi parasını alıyor. Ondan sonra sana taksit yapan banka. Banka o taksitleri yapıyor. Sen de tıkır tıkır faiz ödüyor kişi. Ya Allah muhafaza etsin ya.
Abi.
Dikkat etmek lazım.